Tükür oğlum bizi. Açma ve tipak pe şey paraşütü açtı ya manyak.
<clears throat>
Sırları patlata patlata gidiyorum vallahi. Bildiğin çevre kirlettisi. Bu bölümde şey yok.
Ya sör.
Ha, ben de onu aynen. Birileri hala iniyor ve benim elimde sadece zıplama topu var.
Abi, abi.
Arkadan geliyor. Allah. Düştü. Solda da biri var sanki. Sesi duyan gelecek şimdi, ağzına tüküreyim.
Bir tane indirdim burada abi. Onun ekip arkadaş.
Abi burası da müze midir nedir? Girince var adam zannediyorum bunları her seferinde ha. Salak. Izgara köfte yaptım herifi.
Akşam da yemek de bize vermiyordu. Sade küfte.
Da benziyor.
Düştü. Bırak kendi kendine ata ata öldürsün salak. Kafasını vura vura sağlara. Nerede ötüyor? Ha yukarıda yukarıda. Allah aşağı düştüm direkt. Kapıyı açmamla aşağı düşmem bir oldu. Attı bak. İda gel, keskin nişancı attı. Uf, hem de altın. O zaman altını ben alayım. Yerel harekta değil gibi sonuna kadar hava hava.
Bla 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 blu blu blu.
Atla diye bir şeyler yazdı.
Of. <clears throat> Adam da sağlam mermi çıktı. Dedikleri mi? Alalım mı abi biz de olalım.
Kalkan olan var mı?
Var var.
İki kişiler.
Çatış çatış.
Ne oldu gerizekalı?
Bitti.
Peşine gitme, peşine gitme.
Ama şeyimi aldı kalkanımı.
Burası gitti.
Bir tane daha var mıydı? Yoktu değil mi?
Var var.
Kalkan verebilirim. Kalkan bit, bit, bitti.
Dur şu makineden alacağım.
Yoksa vereyim al. Gerçi para parayla al, al ya. Nasıl olsa bitecek, kullanamayacağız parayı.
Aynen. iki bin altın var.
Tohumunu. Dur mermi de alalım bari. beş yüz de bende var ya. Aha lan uçtum.
Bir
Kim bu? Karşıdan geldi. Düştü. Bu nereden geldi bu?
Ben çağırdım.
Aa nasıl çağırıyorum bunları?
Olsun ya kanka ben.
Aa ben de buna sıkacağım. Ben vursam buna. Ha iyi vura, böyle vurunca bana.
Mesela yetmiş saniyede bir çağırabiliyorum bunları.
İyi dedim vurunca bana.
Bunlar benim korumalarım. Onur hiç koşarken şeyin mesela depar atarken enerjin azalıyor mu?
Ay. Evet adamlar tepede aynen.
Tepede adamlar tepede. Kaçın.
Hiç göster. Benim enerji azalıyor ya.
Beni gördüler. Ey bana sıkıyorlar.
Bana doğru gelirsen Allah.
Öleceğim.
Gel gel.
Ya.
Dur seni rushlayacaklar onlar büyük ihtimal. Atabiliyor musun kendini?
Atamadım ki.
Abi sen öl, öl, öl ben seni kaldırayım hemen.
Abi o kadar uzaktan nasıl sıkıyor?
Sen öl ben seni kaldırayım hemen.
Bana deniyorlar şimdi.
Öldün mü?
Öldü öldü.
Abi öldüyse ben kaldırayım hemen. Dur şurada alalım.
Lan sakın bana.
Oo görüyor. Uçta bak lan.
Geliyor, sesim geliyor mu?
Var.
Konuşmada değil galiba. Ha, grupta değil diye geldi.
Mal Malkaçoğlu gibi sıktım vallahi.
Gelecekler sana.
Hiçbir şey olmaz. Bir de sen kurtulabilecek misin buradan?
Hı hı. Ama loot'um kaldı orada.
Loot'um burada. Gelen giden yok. Ben bakıyorum. Ama alan gelecek.
Evet.
Grupta orada.
Onur sana geldim kanka.
Alandan çıkartmamamız lazım onları. Alandan çıktılar şu anda.
Şuradan bir cam basayım.
Çıktı. Sola atladı.
Kalkanınız var mı?
Gel gel. Al.
Kalkan bende yok maalesef.
Bir de mermi verir misiniz?
Gel. Gel buraya.
Mermi veririm. Mermide sıkıntı yok.
Geliyorum.
Bak arkanda top var. Topu unutma.
Abi top, topu ben de alabilirim.
Alsana mermileri. Tamam aldım. Yürü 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 yürü.
Alana top atıyorum. Ara, arkamda durmayın.
Ben uçtum alana. Şu tepeyi alabiliriz.
Burayı alalım.
Nereyi?
Tepedeyim.
Tamam. Abi benim o tepeye gelmem biraz şey yapabilir.
Bir de al mermi.
Bana beşli atarsan yeter.
Beşli mi?
Hmm, tamam.
Allah silahı da attım.
Burada kalkan bas.
Geldi adam. Burada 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 adam.
O benim.
Bitti.
Aşağıda. Aşağıda geziniyor ama canını aldım biraz.
Bir tane.
Ha boss boss.
Diğerleri uzaktan sıkacak.
Nerede abi?
Burada. Aa arkadan.
Dikkat edin.
İpten geçecek onlara.
Ya da uçacaklar.
Şu ipi kıramıyoruz değil mi?
Yok.
Kırarız.
Yok yok kırılmaz ip.
Aa, kırılmıyor.
Aşağıda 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 abi. Aşağı. Oo.
Otta otta adam. Otta adam.
Abi ne? Bir tanesi fena sıkıyor ya. Adam bizi görüyor. Hah şimdi gördüm abi.
yirmi üç yirmi üç. yirmi üç.
Diğerleri bizi sessizce arkalayabilir.
Be yirmi üç yirmi üç. Beyaz. Beyaz hadi düşür onu.
No panic, no panic, no panic.
Devrildi.
Düştü. Düştü. Düştü düştü.
Hayır düşmedi orada.
Diğeri burada. Keskin bakıyor.
Bir tanesi keskin sıkıyor.
Sıksın sıksın. Bir düşmedi o ha. Kaçıyor.
Devrildi sadece.
Beyaz.
Ona gidiyor işte.
Evin içine girdi.
Biri geldi. Biri geldi.
Gelsin gelsin. Uç abi.
Uçmamız lazım.
Sağlı.
Abi gelin alana, ben şimdi şey çağırıyorum. Dur benim korumaları çağırıyorum.
Allah korumalar attı bizi.
Ben kahve yapayım geleyim.
Aldım onu, aldım onu, aldım, aldım.
Boss'a çok vurdum.
Dur. Gelecek. Eyvah.
Kaç, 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 kaç.
Kaç.
Boss düştü. Boss'u düşürdüm.
Öldürdüm kanka boss'u. Bir tane kit mit var mı abi? Kit herhangi bir şey.
Kit yok şu anda.
Kit, bir tane bir şey var mı?
Yok.
Kalkan, kit.
Kaya arkası. Çıkacak. Yallah lobiye dostum. Düştü bir daha.
Abi benim otuz beş canım var.
Buradan gelecek. Abi gerek yok, bir kişi.
Tamam.
Hadi abi çık alandan.
Çık.
Şarjörleri yenileyin abi. Sağda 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 sağda. De, de, derede.
Arkadaşı kaldırıyorum.
W dostum.
İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu be.
<laughs> Kafasına uçan kertenkele taktiğiyle öldürdüm onu. <laughs> Eşek seni.